Öncelikli olarak denklem dediğimiz şey nedir ona bakalım. İçinde bilinmeyen bulunan eşitliklere biz denklem diyoruz. Denklemler içinde bulunan bilinmeyenin sayısına ve bu bilinmeyenin üssüne veya kuvvetine göre adlandırılıyor. İçerisinde kaç tane bilinmeyen var ve bu bilinmeyenin üssü derecesi kaç, ona göre adlandıracağız. İlk örneğimize baktığımızda bu ilk örneğimizde kaç tane bilinmeyen var? Bakın şurada bir tane bilinmeyen var. Bu bilinmeyenin üssü kuvveti kaç? Kuvveti bir. O halde bu nedir? Birinci dereceden bir bilinmeyenli denklem. Diğer örneğe baktığımızda bakın iki tane bilinmeyen var. X ve Y olmak üzere. Bu bilinmeyenlerin üstleri kuvvetleri bir. O halde bu da birinci dereceden iki bilinmeyenli denklem. Buna baktığımızda ise burada da bir tane bilinmeyen var. Ve bu bilinmeyenin üssü en fazla kaç olan ifade var? Üssü en fazla iki. Dolayısıyla bu da ikinci dereceden bir bilinmeyenli denklem. Şimdi bu ne demek? Aslında bu bilinmeyenleri yerinde bir sayı var. Ama biz o sayının kaç olduğunu bilmediğimiz için harfle ifade etmişiz. Bu harf herhangi bir harf olabilir. X, Y, Z, A, B, C, K, L, M şeklinde istediğimiz herhangi bir harfi yazabiliriz. Bir örnekte görelim. Önce birinci dereceden bir bilinmeyen denklemlere bakalım. Şöyle bir örneğimiz var. iki x artı yedi eşittir on beş. Şimdi bu denklemi çözeceğiz. Bu denklemi sözel olarak ifade etmemiz gerekirse, bakın şu x'in olduğu yerde bir sayı var. Bu sayıyı ne yapmış önce? iki ile çarpmış, sonra yedi eklemiş ve sonucu on beş bulmuş. Bunu çözerken biz tersten gideceğiz. Ters işlem yöntemiyle, ters işlem metodunu kullanacağız. Bu ifadeyi yaparken ön-, önce iki ile çarpmış, sonra yedi eklemiş. O halde biz de çözerken bunu, bu eklenen yediyi çıkartacağız önce.
Ters işlem yapacağız. Dolayısıyla ters işlem yaparken burada yapılan işlem eşitliğin diğer tarafına geçerken tersiyle geçecek. Yani şu artı yedi eşitliğin diğer tarafına eksi yedi olarak geçecek. iki x kalacak burada, eşittir on beş eksi yedi. iki x'in değeri on beşten yedi çıkartırsak sekiz. Bu ne demek? Sayıyı iki ile çarpmış sekiz bulmuş. iki katı sekiz. O halde ne yapmamız lazım? Çarpılmadan önceki hali bulmak için şu çarpım durumundaki ikiyi bu tarafa bölüm olarak alıyoruz. O zaman x'imizin değerini dört olarak buluruz. Ters işlem yapacağız. Eşitliğin bir tarafındaki işlemi diğer tarafa tersiyle beraber alacağız. Amacımız burada x'i yalnız bırakmak. Mümkün olduğu kadar x'i yalnız bırakıyoruz. Burada fazla miktarda x var. Hem eşitliğin bu tarafında hem öbür tarafında. Dolayısıyla önce bir x'leri bir düzenlememiz lazım. Şu üç ile parantez içerisindeki ifadeleri çarpacağız. Bu çarpmayı nasıl yapıyorduk? Dağılma özelliğini kullanarak. Önce üç ile x'i çarpıyoruz. üç x. üç ile artı biri çarptık. Artı üç. Eksi dört eşittir yirmi eksi dört x. Düzenleyelim şurayı. üç x artı üç eksi dört kaç eder? Eksi bir eder. yirmi eksi dört x aynen yazdık. Şimdi x'ler bir tarafta, sayılar bir tarafta olacak şekilde düzenleyelim. Şu eksi dört x eşitliğin bu tarafına gelirken artı dört x olarak gelir. üç x artı dört x. Şu eksi biri de eşitliğin diğer tarafına artı bir olarak atalım. Toplam kaç tane x oldu burada? yedi tane x eşittir yirmi bir. yedi katı yirmi bir ise bir katını bulmak için ne yaparız? yirmi biri yediye böleriz. yirmi birin yediye bölümü de üçtür. Bu örneğimizde kesirli ifadeler var. Bu kesirli ifadeleri toplamamız lazım. Toplarken ne yapacağız? Kesir olduğu için paydalarını eşitleyeceğiz önce. Paydalar üç, iki, altı. Kaçta eşitlenir? altıda eşitlenir. altıda eşitlemek için burayı iki ile genişletiyoruz. Burayı üç ile genişletiyoruz. Burayı bir ile genişletiyoruz. iki ile genişlettiğimiz zaman iki ile x artı birin çarpımı. iki ile x'in çarpımı iki x artı iki ile birin çarpımı iki artı üç ile iki x'i çarpıyoruz altı x eksi üç kere bir üç Eksi bir ile x'in çarpımı da x. Paydamız da kaç oluyor? altı oluyor. Eşittir bir. Şimdi x'leri düzenleyelim. iki tane x burada, altı tane burada, sekiz. Buradan da bir tane x çıkartılıyor. yedi tane x var. Sayılar artı iki burada, eksi üç burada. Artı iki eksi üç kaç eder? Eksi bir eder. Şu bölüm durumundaki altıyı da eşitliğin diğer tarafındaki bir ile çarpalım. İçler dışlar çarpımındaki gibi düşünün. altı ile birin çarpımı altı. Eksi bir diğer tarafa artı bir olarak geçecek. Burada sadece yedi x kaldı. Artı bir olarak geçince altı ile toplayınca ne oldu? yedi x yediye eşit. yedi x yediye eşitse bir tane x'i bulmak için ne yapıyoruz? yediyi yediye bölüyoruz. Cevabımız bir. Bu örnekte de yine kesirli ifadeler var. Kesirli ifadelerin paydaları, paydalarını eşitlemeye kalkarsak birisi x, birisi üç. Payda kaçta eşitlenir? Payda eşitlemek için burayı üç ile burayı x ile genişletmek lazım. E burayı x ile genişletirsek x ile iki x'in çarpımı iki x kare olacak. Yani işin içerisine x kareli ifade girecek. O da biraz sıkıntı yaratacak bizim için. O yüzden daha pratik bir şey düşünelim. Şöyle ki, şimdi x'li paydası x'li ifade iki tane var. İki tane paydası x olan ifade var. Bu iki ifadeyi bir arada yazarsak, yani bunların hepsini tek paydada yazarsak ne olur? X artı üç eksi üç bölü x artı iki x artı bir bölü üç eşittir dört. Bakın aynı paydada yazınca şu ifadeleri artı üç eksi üç birbirini götürdü. Ne kaldı? X bölü x kaldı. X'in x'e bölümü de birdir. Diğer tarafları aynen yazdık. Şu artı bir eşitliğin diğer tarafına eksi bir olarak geçecek. iki x artı bir bölü üç eşittir. Eksi bir olarak geçince dörtten çıkartınca kaç kalır? üç kalır. Şimdi şu paydadaki bölüm durumundaki paydayla burayı çarpacağız. üç ile üçün çarpımı dokuz. iki x artı bir eşittir dokuz. Artı bir diğer tarafa eksi bir olarak geçecek. Burada sadece iki x kalacak. Eksi bir olarak geçince dokuzdan biri çıkarttık. sekiz. iki tane x sekiz ise bir tane x'i bulmak için ne yapıyoruz? sekizi ikiye böldük. Cevabımız dört.
Şimdiye kadar hep hazır olanı çözmeye kalktık. Şimdi biz hazırlayacağız. Yani şimdiye kadar hep hazır yemek yedik. Şimdi yemeği biz kendimiz hazırlayıp kendimiz yiyeceğiz. Yani bunun denklemini, bu ifadenin denklemini biz kendimiz oluşturmaya çalışacağız önce. Nasıl oluşturabiliriz? Diyor ki hangi sayının üç katının iki eksiği kırk dokuz eder? Şimdi sayı bilinmiyor. Sayı bilinmediği için bu sayıya biz ne diyoruz? X diyoruz. Sayı x olsun. Sayının üç katı diyor. üç katı. Bir sayının üç katı nedir? üç ile çarpılmış halidir. üç katı üç x olur. E, üç katının iki eksiği diyor. O halde bir üç katından iki çıkartacağız iki eksiği dediğine göre. Yani ne oluyor? üç x eksi iki oluyor. Bu ifade kaça eşitmiş? kırk dokuza. Eşit diyelim, denklemimizi kurmuş oluyoruz. üç x eksi iki eşittir kırk dokuz. Şimdi çözelim. Yemeğimizi hazırladık. Şimdi yemeğe başlayabiliriz. Ne yapacağız? Eksi ikiyi diğer tarafa artı iki olarak alıyoruz. Burada sadece üç x kaldı. Artı iki olarak aldığımızda kırk dokuza topladığımızda ne olur? elli bir olur. üç tane x elli bir ise x neye eşit olur? elli birin üçe bölümü olan on yediye eşit olur. Zaten bakın eskiden beri ne düşünüyorduk? Mesela denklemler olmasaydı bu soruyu nasıl çözecektik? En son yapılan işlemi tersten başlayarak önce yapacaktık. Mesela ne diyor? iki eksi diyor. iki eksi iki çıkartılmış hali. Biz ne yapacağız o halde? Bu kırk dokuza iki ekleyeceğiz. üç katı iki eklenmiş hali. elli bir. O zaman bir katını bulmak için ne yapacağız? elli biri üçe böleceğiz. Biz bunları işte denklemler sayesinde çözmüş oluyoruz. Şöyle bir örneğimiz var. Ali'nin dört yıl önceki yaşı altı yıl sonraki yaşının bir bölü üç olacağına göre şimdi kaç yaşındadır? Şimdi kaç yaşında olduğunu bilmiyoruz. O yüzden onu soruyor zaten bize. Şimdiki yaşına biz ne diyelim? Şimdiki yaşı x olsun. dört yıl önceki yaşı ne olur? dört yıl önce dört çıkartırız bu x'ten. altı yıl sonraki yaşı da altı eklenir bu şimdiki yaşına. Ne olur? X artı altı olur. Şimdi dört yıl önceki yaşı diyor. Yani x eksi dört. Neye eşitmiş? altı yıl sonraki yaşının yani x artı altının bir bölü üçüne eşitmiş. O halde x artı altıyı bir bölü üç ile çarpıyoruz. Denklemimizi kurmuş olduk. Şimdi bu denklemi çözelim. Şu üç burada bölüm durumunda. O halde içler dışlar çarpımında olduğu gibi ne yapıyoruz? X eksi dört ile çarpacağız üçü. üç ile x'in çarpımı üç x eksi üç kere dört on iki. Burada da ne kaldı? X artı altı kaldı. Şimdi x'leri bir tarafta, sayıları bir tarafta toplayalım. X buraya eksi x olarak geçer. Açık açık yazalım onu. Eksi on iki de bu tarafa artı on iki olarak geçti. üç x'ten x çıkartırsak iki x. iki x kaçmış? on sekizmiş. iki x on sekiz ise bir tane x nedir? on sekiz bölü iki dokuzdur. Bu dokuz da neyi veriyor bize? Şimdiki yaşı. Zaten şimdiki yaşını soruyordu bize. Demek ki şimdiki yaşı dokuzmuş. Şu soruya bakalım. üç bölü beş kesrinin pay ve paydasından hangi sayı çıkarılırsa kesrin değeri beş bölü üç olur. Şimdi kesrimiz üç bölü beş. Bu kesrin pay ve paydasından aynı sayıyı çıkartacağız. Sayının ne olduğunu bilmiyoruz. Bilmediğimiz için bu sayıya ne diyoruz? X diyoruz. Bu x'i hem payından hem de paydasından çıkartıyoruz. Ve kesrin değeri neye eşit oluyor? beş bölü üçe eşit oluyor. O halde ne yapıyoruz? Oluşan bu denklemi, bu orantıyı çözelim. Çapraz şekilde çarpıyoruz. üç ile üç eksi x çarpılacak. üç kere üç dokuz. Eksi üç kere x üç x. beş ile beşi çarptık yirmi beş. beş ile eksi x'i çarptık eksi beş x. X'leri bu tarafa alalım. Eksi beş x buraya artı beş x olarak geçti. Burada bir eksi üç x vardı. Eşitliğin diğer tarafında yirmi beş aynen durdu. Şu dokuz da bu tarafa eksi dokuz olarak geçti. beş x'ten üç x'i çıkartırsak iki x. yirmi beşten dokuzu çıkarttık on altı. iki x on altı ise bir tane x'i kaç olarak buluruz? on altının ikiye bölümü sekiz. Şimdi x'in değeri sekiz. O halde çıkartılan sayıyı da bulmuş olduk. Cevabımız bizim sekiz.
yüz kırk santim uzunluğundaki bir çubuk parçalardan biri diğerinin üç katı olacak şekilde iki parçaya ayrılıyor. Büyük parçanın uzunluğu ne kadardır diye soruyor. Şimdi şöyle bir çubuk çizelim. Bu çubuk iki parçaya ayrılıyor. Şu küçük parça olsun, bu büyük parça. Küçük parçaya x diyelim. E büyük parça bu küçük parçanın kaç katıymış? üç katıymış. O halde burası da ne olur? üç x olur. E toplam kaç x oldu parçanın tamamı? Tamamı dört x oldu. E tamamı aynı zamanda kaç santim uzunluğundaydı? yüz kırk santim. Demek ki dört x yüz kırka eşit. O halde bir tane x'i bulmak için ne yaparız? yüz kırkı dörde böldük. Kaçtır yüz kırkın dörde bölümü? otuz beş. <clears throat> Küçük parça otuz beş santim. E bizden ne istiyor? Büyük parça istiyor. E büyük parçada yüz kırktan otuz beşi çıkartırsak bulabiliriz. Tamamı yüz kırktı. Küçük parçayı çıkarttığımızda yüz beş santim büyük parçanın uzunluğu veya küçük parçanın üç katıydı değil mi? O halde üç ile çarparsak yüz beş olarak bulabiliriz. Sorumuza bakalım. Değeri dört bölü beş olan bir kesrin payına iki eklenir. Paydasından beş çıkarılırsa kesrin değeri iki oluyor. Şimdi dört bölü beşten paydasına iki ek, payına iki eklenir. Paydasından da beş çıkarılırsa diyor. Kesrin değeri iki oluyormuş. Ama baktığımız zaman paydasından beş çıkartırsak, payda zaten beş, beşten beş çıkartırsak payda sıfır olur. Paydanın sıfır olması bu ifadeyi tanımsız yapar. ikiye eşit olmaz. O zaman bir yerde bir hata var. O zaman nasıl düşüneceğiz? Bakın burada bize kesrin değerini dört bölü beş olarak veriyor. Değeri. Kesrin kendisi değil. Değeri dört bölü beş. Bu ne demek? Sadeleştirilmiş de dört bölü beş olmuş değeri. E sadeleştirmek için o halde aynı sayıya bölmüş hem payı hem paydayı. O aynı sayıda hangisidir? K gibi bir sayıdır. O halde biz kesrimizi dört bölü beş değil dört K bölü beş K şeklinde ifade edebiliriz. Kesrimiz bizim bu.
Burada payına iki eklenip paydasından beş çıkartılmış ve ikiye eşit olmuş. Şimdi bu işlemi yapabiliriz. Çapraz şekilde çarpabiliriz. dört K artı iki aynen yazdık. Eşittir. iki ile de beş K'yı çarpıyoruz. on K. iki ile eksi beşin çarpımı da eksi on. dört K'yı bu tarafa alalım. Tabi burada artı. Bu tarafa eksi olarak geçecek. Eksi olarak geçtiği için on K'dan çıkartıyoruz. Ne kalıyor? altı K kalıyor. Eksi on da bu tarafa artı on olarak geçiyor. iki ile toplayınca on iki. E altı K on iki ise bir tane K kaça eşittir? ikiye eşittir. on ikinin altıya bölümü olan iki. E şimdi K'yı bulduk ama kesrin değerini bulmadık. Bize kesrin değerini soruyor. Kesri soruyor. O zaman kesrimiz bizim neydi? dört K bölü beş K şeklinde ifade etmiştik. E K'yı da iki bulduk. Yazalım burada yerine. dört çarpı iki bölü beş çarpı iki. O halde kesrimiz neymiş bizim? sekiz bölü on imiş. Şimdi bu tarz sorularda yapacağımız farklı pratik bir yolumuz var. Şöyle ki, şimdi tek tek eşitliğin diğer tarafına atmaktansa hangisini atacağımızı karıştırabiliriz. O yüzden şöyle pratik bir yol düşünebiliriz. bir ile şuradaki sayının, bakın şu sayının toplamını bize kaç vermiş? üç vermiş. O zaman bu daire içerisinde aldığımız ifade kaç olabilir? Direkt iki diyebiliriz. O zaman yeni durumu yazalım. üç eksi x artı bir bölü dört bölü iki. Bu kaça eşitmiş? ikiye eşitmiş. Şimdi bu ifadenin ikiye eşit olması için alt tarafta bölüm durumunda iki var. Yani şu üst taraftaki şu sayı ne olmuş? ikiye bölünmüş, sonuç iki olmuş. O halde şu sayının kaç olması lazım ki ikiye böldüğümüz zaman sonuç iki olsun? Buranın dört olması gerekiyor. O halde yeni durumu tekrar yazalım. üç eksi x artı bir bölü dört kaç eşit olacak? dörde eşit olacak. Bundan sonra yine aynı yöntemi de yapabileceğimiz gibi bundan önce yaptığımız eşitliğin diğer tarafına atma yöntemini de kullanabiliriz. Şimdi burası eksi olduğu için şu ifadeyi ben eşitliğin diğer tarafına atayım.
dört de bu tarafa eksi dört olarak geçsin. üç eksi dört neye eşit olacak? X artı bir bölü dörde eşit olacak. Dolayısıyla x artı bir bölü dört eşittir. Kaçtır? üçten dördü çıkartırsak eksi birdir. İçler dışlar çarpımı ile ne olacak? dört ile eksi bir çarpılacak. Burada sadece x artı bir kaldı. dört ile eksi birin çarpımı eksi dört. X'i yalnız bırakmak için buradaki artı bir diğer tarafa eksi bir olarak geçecek. Eksi dört eksi bir ne olur? Eksi beş.